Bilinmeyen bir bilgi. Chimecho. Rüzgarla birlikte ilginç sesler çıkarabilen ruh çanı Pokemon'u. Chimecho ağaç dallarına ya da evlerin saçaklarına tutunarak rüzgarın yardımı ile farklı sesler çıkarır. Çıkardığı sesler huzur verici de olabilir, rahatsız edici de. Etrafındaki negatif enerjiyi hissedebilir. Ona göre karşılık verir. Peki neden psişik türdür? Chimecho yedi ayrı ses çıkarabilir. Fakat bu sesler sadece mekanik değildir. Canlıların zihnine hitap eden, duygularını manipüle eden niteliktedir. Şifa ve ruhsal huzurla alakalı saldırıları vardır. Akşam ortaya çıkması ve rüzgarın yönüne göre sesler çıkarması onun doğaüstü bir ruh rehberi olduğuna dair inanışları yaygınlaştırmıştır. Shinto tapınaklarında kötü ruhları kovması ve felaketlere haber vermesi için asılan Furin isimli rüzgar çanından esinlenilmiştir. Bir de bebiş ön evrimi vardır ama o dördüncü sezonda.